Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir Minecraft'ta yani Redstone dersleri gibi bir şey olacak. Birkaç Redstone'la ilgili, yani şu command block'la bildiğim birkaç şey göstereceğim sizlere. Bu arada bunu da buradan söyleyeyim. 2 gün önce falan premium oldum ben. Yani hesap premium yaptım. Yeni bir hesap açtım ama Bobroko diye. Premium artık yani MCSG'de ve İçeren TR, HMC gibi serverlarda SG Heroes, Herobrine Chamber gibi videolar gelecek. Her neyse, önce en kolay şeylerden başlayacağım. Bunları sonra göstereceğim. Bunları kendim buldum. Yani tabii ki var bu komutları da. Yani şu zaten vardı. Şu taraftakini ben kendim buldum. Şimdi burada TP var. TP komutu ile sizi bir yere ışınlayabiliyor bu şey. Yani direkt buradan da bunu yapabiliyorsunuz. Herhangi bir şey yaparak F3'e bastığınızda çıkan şeyleri giriyorsunuz. Yapayım mesela TP eksi 329 4 676 yazayım mesela. Bu şekilde yaptığımda gördüğünüz gibi ışınladı beni. Hatta tekrar şöyle burada durayım. Şöyle yazdığımda beni buraya ışınlıyor. TP komutu. Sonra kill komutu var. Sizi öldürüyor da. Şu an onu yapmama gerek yok. Sonra weather komutu var. Yani bunlar burada da yapılabilen şeyler tabii ki. Weather rain yaptığınızda yağmur yağmaya başlıyor. Bunlar her yerden yapılabilen komutlar. Şimdi hani biraz daha zorlaştırılmış bir şey bu ama yapması kolay yani komutları bildikten sonra. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi burada küçük bir ev var bu şekilde. Hatta kapısını da koyayım da şunu. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi küçük bir ev var. Burada chest falan var. Chest'in içi de dolu bu malzemelerle. Bakın bunu unutmayın. Chest'in içi dolu. Şu şekilde klon makinesi burada. Bu klon şeyini yaptıktan sonra buna basıyoruz ve bu evin aynısını buraya klonluyor. Gördüğünüz gibi kapısı burada. İçi aynı ve chest'in içinde de aynı malzemeler var. Yani hiçbir şey değişmiyor. Evin tıpatıp aynısını buraya klonluyor. Şu kill at e entity komutu. Yani bu oyunun içindeki o an bütün entity'leri öldürüyor. Yani entity dediğimiz ne? Entity 303 ile falan karıştırmayın. Ve alakası yok. Entity hareket eden her şey. Mesela şu an barışçıldayım ama bütün canavarlar bir entity'dir. Sheep, koyun entity, cow, inek entity, chicken entity.
Pig entity. Bunların hepsi birer entity'dir. Çünkü hareket edebiliyor. Şimdi bunlara önemli bir örnek daha var. Bunu da kendim ben dün düşününce buldum. Şu şekilde kum normalde entity değildir. Çünkü hareket etmez yani. Bu benliği normal duran bir kumdur. Ancak bu kumu bu şekilde koyduğumuzda bir entity'ye dönüşür. Çünkü hareket etmeye başlar. Zaten tekstüründe de bir farklılık oluyor. Yani şöyle duran bir kumla düşen bir kumun tekstürü arasında büyük bir fark var zaten. Sandstone düşerken bir entity olur. Bunun da bir kanıtı var. Şu şekilde koyalım. Arkadaşlar şimdi nasıl göstereyim? Şu şekilde bir sürü ben şurada entity yaratayım. Yani zaten oyunda şu an bir sürü var ama sizin görmeniz için. Gördüğünüz gibi şu an burada bir sürü entity var. Yani bir sürü yaratık var. Şu kill at e entity yazdığımız zaman can diyoruz ve bastığımızda oyundaki tüm entity'leri öldürüyor. Biz de bir entity sayıldığımız için bizi de öldürüyor tabii ki doğal olarak. Şu yerdeki itemları da toplayayım da. Arkadaşlar şimdi bunu iki kişi aslında yapmak lazım gözlemleyebilmek için. Hani kum düşerken bastığımızda kum bir entity olduğu için o da yok olacaktır. Yani düşmeden yok olacaktır. Ancak bunu tek kişiyle yapmam mümkün değil. Yani şunu hemen bir şurada deneyeyim. Evet, mümkün değil yani bunu gördüğünüz gibi ama yani kum düşmesi lazımdı görüyorsunuz yani ama gördüğünüz gibi kum burada yok. Çünkü kum buradan aşağı doğru hareket ederken bir entity'ye dönüşüyor ve şu tuş tüm entity'leri öldürdüğü için de o kum bir ölüye dönüşüyor. Gördüğünüz gibi yerdeydi. Bu şekilde duruyordu. Evet arkadaşlar, bu bir command block'la ilgili birkaç komut gösterdim. Böyle de değişik bir entity komutunu gösterdim size. Yani bu kadardı. Klonlama ve kill, yani entity öldürme. Bu garip bir şey. Bunu ben de dün kendim buldum yani. Garip geldi bana. Bir deneyeyim dedim. Sonra oldu. Evet arkadaşlar, sizlere command block'la ilgili birkaç şey gösterdim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.